Kanalıma tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler. Maalesef bu sabahı acı bir haberle açtık. Beşiktaş eski yöneticisi ve sunucu Ece Erken'in eşi avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu gece saatlerinde Bakırköy'de bir balıkçı restoranında kimliği belirsiz kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Saldırı sonrası hastaneye kaldırılan Şafak Mahmutyazıcıoğlu yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin, Ece Erken'e sabırlar diliyoruz. Değerli izleyiciler, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup destek olmayı unutmayınız.